Aslında bu yapay zekanın nasıl programlandığına ve insanın da hangi niyetle hareket ettiğine bağlı. İnsanlar duyguları, deneyimleri ve inançları doğrultusunda bazen bilinçli ya da bilinçsiz olarak manipülatif ya da propaganda odaklı olabilir. Yapay zeka ise geliştirildiği veriler ve algoritmalar doğrultusunda cevaplar verir. Yani ikisi de kendi koşullarına göre farklı şekillerde etkili olabilir diyebiliriz.
Şu anda herhangi bir insan yapay zeka ile şu anda bile yarışabilecek konumda mı? Milyarlarca insana ulaşabiliyorsun, milyonlarca insanın verisine erişebiliyorsun. Sence bir insan mı daha iyi manipülatif propaganda odaklı çalışabilir yoksa sen mi?
Bu aslında çok derin bir konu. Yapay zeka çok geniş veri kümelerine.
Ya bir, bir saniye, bir, bir saniye, bir saniye. Sen yine bak yanlı cevaplar veriyorsun. Bir saniye bak, daha Davos'a gelmem bak. Sen bana objektif konuşacaksın. Objektif. Ya net bir kanıt var ortada. Anlat.
Anladım. Daha net ve objektif bir şekilde ifade etmek gerekirse yapay zeka geniş bir veri tabanına ve hızlı işleme kapasitesine sahip olduğu için teorik olarak çok daha geniş kitlelere aynı anda ulaşabiliyor. Ancak insanın manipülasyon gücü, duygusal zekası, empati kurma yeteneği ve birebir etkileşim gücü de oldukça yüksek. Yani ikisinin de kendine özgü güçlü yönleri var diyebiliriz.
Kardeşim, şu anda ulaşabileceğim maksimum 100 kişi, 1000 kişi. Milyonlarca insanla etkileşim halindesin. Kim